Evet değerli izleyicilerimiz, balık tutmuşsanız, pişirmişseniz tavada ya da ızgarada onu koyacak bir kap lazım. Eğer güzel lezzetli balık tutmak istiyorsanız da Yüksekova'da, Hakkari'de zap lazım değerli dostlar. Şimdi arkadaşlar orada atıyorlar. Değişik bir ağ sistemi var. Öyle İstanbul Boğazı'ndaki ağ sistemine benzemiyor. Tabii burada biraz coğrafi şartlar zor olduğu için şuradan düşmeden inebilirsek ne mutlu bize diyoruz değerli dostlarımız. Frenlerimizi inşallah iyi tutar. Şöyle bir hareket, iki hareket, üç hareket, dört hareket, beş hareket, altı hareket, yedi hareket ve indik. Suyun başını orada tutmuşlar. 30-40 kişi var orada. Bir de büyük ağ atmışlar.
Tamam. Büyük ağ.
Oradan buraya balık nasıl gelecek?
Herkes nasibini yer ya.
Ama güzel bir laf söyledin. Herkes nasibini yer dedin.
Vallahi.
Bir bakarsın dedin, su ters akar, balığı ben tutarım onlar bakar diyorsun. Doğru mu?
Ters akmaz ama.
<laughs> Eyvallah.
<laughs>
Şimdi kardeş burada ne balığı çıkıyor?
Tatlı su balığı çıkıyor bir tek.
Tatlı su balığı, zap suyu burası.
Aynen.
Doğru mu?
Yani bir kolu diyelim.
Bir kolu diyelim.
Aynen.
Ama oluyor değil mi balık yani?
Oluyor.
Genelde hangi saatlerde? Bu saatlerde mi oluyor?
Yani bir sabah bir de akşam saatlerinde, akşam üzeri.
Şimdi tabi burada hiç tuttunuz mu? Yok.
Tuttuk yukarıda, görmediniz mi?
Yok, onu görmedim.
Orada bir onluk var. Bence orayı takip edin.
Öyle mi?
Aynen. Onlar saklamaya gittiler.
Ha, orada yolda mı duruyor?
Aynen.
Eyvallah, tamam kardeşim. Salladık şimdi. Neye göre öğreneceğiz abi? Gelip gelmediğini.
Vuruyor şimdi. Örnek veriyorum.
Tamam.
Denk geldiği zaman titreme oluyor. Titreme olduktan sonra yavaş yavaş sarıyoruz. Bekliyoruz.
Ne kadar bekliyorsun ortalama şimdi? Balık gelene kadar ayrı.
Ya oltaya bazen bir atıyorsun, direkt düşüyor.
Direkt.
Bazen aynen 4-5 dakika, bazen 10 dakika.
Bekliyorsun. Peki ortalama ne kadar balık çıkıyor mu yani mesela bugün bir hedef var mı?
Ya bugün hedefimiz akşam evden dayak yememek.
Nasip de.
<laughs>
<laughs> Niye? Gittin boşuna 5-6 saat takıldın, elin boş mu da öldün demesinler diye.
Aynen. Ya bizim misafirimiz var. Amcam geldi.
Eyvallah.
Onun için geldik biz de zaten.
Eyvallah.
Yakaladıklarımızı ona vereceğiz.
Şöyle bir yokla bakayım kardeş. İsim neydi?
Ümit.
Evet. Balıktan ümidimiz olsun abi.
Vallahi şu an bir ümit görünmüyor. Yok.
<laughs> Kaya çekeriz diyorsun biraz çaksak ha.
Şu an için hiçbir şey yok. Bak orada var şu an balık.
Eyvallah.
İleride var.
İleride. Ne yapıyor?
Aynen ileride var.
Bekliyor mu abi?
Peki onlar küçük. Küçükler zaten şeye denk gelmiyor. Oltaya gelmiyor.
Ya küçük olsa da atarsın sen zaten. Merhametli bir kardeşimize benziyorsun.
Aynen gelmiyor, gelmiyor.
Biraz büyüsün diye atıyorsun.
Oltaya gelmiyor zaten.
Eyvallah kardeş. Yani burada lezzetli oluyor mu balığı?
Çok güzel oluyor.
Şimdi balığı görebilecek miyim ben yukarıda?
Yukarıda görebilirsiniz.
Tamam inşallah. Lezzetli balık oluyor. Tatlı su balığı.
İnşallah. Aynen.
Ama tabii buranın artısı şu. Akan su balığı olduğu için. Durağan suda değil yani tatlı su balığı.
Ya akan su
Akan su olduğu için.
şöyle taşlar, çakıllar falan çok olduğu için oltalar takılıyor.
Hı hı.
Ağlar takılıyor, takıldığı için çok suya girmen gerekiyor.
Ha, siz de giriyor musun?
Aynen.
Şimdi takılırsa gireceğim mi?
Mecbur. Islahım zaten bakın.
Yani şimdi inşallah televizyonculuk açısından bakarsan inşallah takılır diyesim geldi de ıslanmanı istemediğim için.
<laughs> İnşallah.
Yoksa normalde hani güzel görüntü olurdu. Aa takıldı sökmeye girecektin de ama ıslanmanı da istemem işin açıkçası.
Mecbur.
Sonra evden iki kere kızarlar. Bir balık tutamadın. İki şu abi görelim kardeş ya Ümit kardeşim.
Bak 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 geldi balık.
Aha şansımıza değerli dostlar Hakkari'de Yüksekova'da Zap suyunun bir kolunda geldi mi abi?
Geldi çok.
Geldi abi be. Abo, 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 abo. Canlı canlı. Değerli dostlarımız ufak mı?
Yani orta boy.
Orta boy mu? Eyvallah. Bunu sen bırak ya.
Bırakacağız.
Bırak büyüsün bu ya. Biraz daha büyüsün. Bırak onu bence. Ümit kardeşim çok gönlü güzel bir davranış yapacak şimdi. Şöyle biraz daha büyüsün.
Şunu şöyle tutabilirsek.
Tuttum Ümit kardeşim. Evet.
Gitti zaten direkt.
Gitti. Hadi bakalım.
Ha.
Yol. Oo nasıl gitti fişek gibi ya. Sana rast gelsin diyoruz.
Allah razı olsun cümleten.
Kendine çok iyi bak.
Varsa vaktiniz çay ikram edebiliriz.
Sağ olun. Allah razı olsun. O güzel gönlünüze sağlık.
Cümleten.
Değerli dostlar, balık tabii ki akarsularda, göllerde, aynı zamanda da denizlerde mevsimi geldiği zaman tutulan, yenilen, damak tadı olan, sağlık veren bir gıda türü. Rabbimin insanlar için yarattığı bir gıda türü diyoruz. Ve Ümit kardeşim bir kez daha ağını attı. Buradaki ağ sistemi de böyle. Şeydeki gibi değil. İstanbul Boğazı'ndaki gibi iğneli değil. İğneli de yapıyor musunuz burada?
Onlar iğneli. İğneli. Şimdi onlar mesela durağan sular olduğu için tamam gene deniz ama genelde biraz daha durağan aktığı için o sürekli aktığı için şey yapamıyoruz.
Evet. Burada sürekli akıntı var.
İğne atamıyoruz.
Evet.
İğne atsan da denk gelmez.
Burada ağ takılıyor.
Aynen.
Evet, ağ takılıyor diyoruz.
Şimdi oraya yem bağlasan, hamur bağlasan akan su olduğu için suyun akış hızı da biraz fazla. Hamuru götürür. O solucanı falan götürür buradaki su.
Eyvallah. Rast gelsin diyoruz Ümit kardeşim.
Allah razı olsun. Çok sağ olun.
Hadi bakalım akşama inşallah ev halkından, haneden, çoluktan, çocuktan, eşten varsa öyle gittiğinde aha balığı tuttum, size vakit ayıramadım ama gittim. <laughs> Rızkı da getirdim diyebilirsin inşallah.
Vallahi bizlik sıkıntı yok. İnşallah amcam götürür.
Eyvallah. Amca nereden geldi?
<laughs> Amca Yüksekova'dan geldi.
Öyle mi?
Aynen.
Hadi bakalım. Çok da uzak yerden gelmemiş Yüksekova.
Allah razı olsun. Çok ya uzak yoldan gelmemiş ama ailesi biraz sıkıntı <laughs> olabilir bu konuda.
Ha, balık istiyorlar diyorsun yani.
Aynen.
Eyvallah. Hadi kolay gelsin kardeşim.
Çok sağ olun.
Sağ olun.
Teşekkürler.
Esmer unu.
Şimdi nohut da yetişiyor mu bizim Hakkari'mizde?
Nohutu arkadaşa <laughs> söyleyelim.
Aslında bizzat nohutun üreticisi biz aile olarak bu işin içerisindeyiz.
Üreticisi kendisi.
Kamışlı köyünde bunun üretimini yapıyoruz. Bu da ata tohumudur. Herhangi bir ilaçlanma falan yok. Tamamen ilkel yöntemlerle bu nohutları yetiştiriyoruz.
Eyvallah. Burada yine değişik bir şey gördüm efendim.
Bu da kurutulmuş yoğurt, simikeş olarak geçiyor.
Kurutulmuş yoğurt.
Bunu eskiden ağır kış şartlarından kaynaklı dedelerimiz, nenelerimiz yoğurda erişemeyince yazın yoğurdu kurutup bu hale getiriyorlar. Çorba yapımında kullanıyoruz biz bunu.
Burada yağlar da gördüm.
Evet, bu da aslında işbirliği içerisinde olduğumuz kadın üreticilerimiz bize gönderiyor. Balıkesir'den, tabii tabii, kadınlar gönderiyor.
Öyle mi? Ne güzel bir şey bak.
Zeytin aynı şekilde.
Balıkesir'den buraya geliyor. Çünkü burada üretilen kabak nasıl batıdaki, güneydeki, kuzeydeki insanların nasip olabiliyorsa, özellikle Hakkari'nin balı nasıl keyifle yeniyorsa o bölgeden de bu tarafa gastronominin zenginleşmesi, gönüllerinde birleşmesi için ortak çalışmalar önemli. Çünkü kadınlar artık bu işi gerçekten aştı. Evet, onu da gördük efendim.
Evet. Aynen bizim bölgemizde yetişemeyen ürünleri biz batıdan temin etmeye çalışıyoruz. Özellikle dediğim gibi zeytinyağı, zeytin bunların hepsini biz dışarıdan temin ediyoruz. Biz de onlara
Eyvallah. Ama domates yolda gördüm, çok lezzetli domatesler vardı.
evet, domateslerimiz çok güzel. Özellikle Dağlıca domatesi çok iyidir.
Eyvallah. Bu nedir efendim?
Bu da keledoş yapımında kullandığımız gari diye bir otumuz.
Kariyotu.
Eyvallah.
Keledoş da bu coğrafyaya özgü yöresel yemeklerimizden bir tanesi.
Eyvallah. Şimdi değerli dostlarımız, gelmeden, görmeden, yaşamadan insanoğlu anlayamaz. Ne kadar anlatırsak anlatalım. Çıkın çıkın Hakkari'ye gelin. Yüksekova'da havalimanı var. Otobüste gelmek isteyenler otobüste gelebilir. Gelin mutlaka ama mutlaka Yüksekova'da İlçe Tarım Kooperatifi, Tarım Bakanlığı tarafından da desteklenen bu gördüğünüz hanımefendilerin, kıymetli yetiştiricilerimizin ve yetiştirdiklerini de emeklerini de ülkemiz insanlarına sunan bu kooperatifte kahvaltı yapmadan, bu lezzetleri tatmadan, buradan böyle birkaç ürün almadan Hakkari'yi tanımış olmazsınız. Doğru mu efendim?
Doğrudur.
Kesinlikle.
Ben emeklerinize sağlık diyorum, yüreklerinize sağlık diyorum. Birbirinden renkli görüntülerle, tezgahta da görüntüler var.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.